Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynayacağız. Ee, Livik haritasında değil, Bootcamp'a atlayacağım. Çünkü arkadaşlar az önce Bootcamp'a atladım. Hemen bir aradan sonra uçaktayız. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz dedim. Ve hemen Bootcamp'a atlayacağız. İyi adamlar var. Bence bir olamayacağız. Çünkü çok iyi adamlar var. Video dışında yani on R P üstü çıkmadı. Ne kadar balsızım ya. Arkadaşlar istenmeyen sesler geliyor biliyorum. Hemen şöyle.
Merhaba arkadaşlar. Ee, ben de videonun içindeyim. <laughs> Sesimi çıkartmadım. Şey arkadaşlar.
Nereden atladın lan odaya? Bildiğin arkadaşlar odaya atladı. O atladığında istenmeyen sesler var dedim.
Arkadaşlar şey oldu bakın, e, birazdan online oynayacağız. Yani siz bu videoyu izlerken biz online oynamış olup videoyu atmış olacağız.
Ay yirmi dört baba bu bu ben. Ben kaçıyorum. Ben basar arkadaşlar bilerek sağda. Çünkü burada her şey lazım oluyor. Allah belki M yirmi dörtle tek atarım yani. Aman aman aman. Gördüm arkadaşlar buradan arkadaşımı yedim. Hadi canım. Arkadaşlar işte yani. Siz düşünün beni. Elimde bir taramalı olsa. Vallahi alacaksın direkt silah kanka. Yani ben sana yakıştıramadım ya. Arkadaşlar biliyorum can bas diyorsunuz. Ama şu an basacağım şimdi. Bir dakika. Ben de şöyle bir şey oldum. Ben durun bir yerimi değiştireyim. Yerimi değiştireceğim. Lan al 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 al. Lan bir şey alamadık ya. Bir dakika arkadaşlar. Bu yeleği alacağım. Daha güçlü oluyor çünkü.
Yani abartı hasarlıydı bizim yelek. Bakın otomatik almıyor artık. Ama bunu alırız kardeş. beş elli altı olacak ya da güzel bir silah alacak. Hadi elli mermi Thompson. Çok yakıştırdım bak bunu. Ama arkadaşlar o S M iki K ile aldığım leş güzeldi. Ben bayıldım o leşe. Ben yedi yüz isterim kardeşim. Yani gitsem dalsam öldürecek M yedi yüzü var. Hayır. Ay ben senin tuzağını ya. Enes abi ne düşünüyorsun bu konuda? Bence haksızca yenildim.
Yani aynen.
Çok pusanlar oyunda.
Ya bu kişileri hiç sevmiyorum ya. Pusuyor, neyine pusuyorsunuz arkadaşım ya?
Yani oynayacaklarsa oynasın, orada bekleyip ne zevk alıyorlar.
Aynen.
Biraz dalsınlar.
Oyunu biraz iyi oynayın be kardeş.
Hmm. Aa Enes abi şey varmış, premium.
Hmm.
Aç.
Aa nereden geldi lan o?
Ne bileyim.
Oo, güzel.
Aç.
Açayım mı? Açtım kanka. Açamadım. Açtım galiba.
Aç direkt ya.
Hadi.
Bakayım bizde vardı sanırım.
Bu ne?
Varmış.
Bizde varmış. Aynen.
Ama neden dönüyorsun kardeşim? Bakın. Ee, Enes abi şuradan şarjı taksana.
Tamam kanka.
Allah şarjımız bitti ya. Korona var. Arkadaşlar şu kıyafet çok güzel değil mi şu morlu ya? Bayılıyorum o kıyafete ben. Yani oyundaki en sevdiğim kıyafet.
Türü.
Aynen. Set olarak. Yoksa seksiz bayılırım. Seksiz kıyafetleri de severim.
Ha, birleştirmek daha.
Yani benim için daha güzel. Birleştirince böyle bir model oluyor. Güzel bir şey oluyor.
Ama yani tabii şey olarak P U B G'de daha iyi.
Arkadaşlar bak bunu da yapmanları hiç sevmiyorum ya.
Hmm.
İkide bir gönderiyorsun.
Lan yanlışlıkla atladım. Neyse parayı varmış önümüzde.
Güzel güzel.
Ya.
Dörtlü takım.
Gerekirse akıllarını alırız.
Diyene başlar.
Ama sonra
<laughs> Bir kişiyi bayıltır, üç kişi gebertir onu.
arkadaşlar maç attım. Oynuyoruz.
Uuu dörtlü takım.
Dörtlü takım vallahi bakın dördü de pusuyor. İkisini aldım, diğerlerini öldüm. Ama arkadaşlar pustuğu yer yer değil yani. Bende loot yoktur ama yine bir bakayım diye. Elimde de yani doğru düzgün bir silah yok. Yani şey vardı.
Uuu u u şey al onu. İlk yardım al.
Ee, bir dakika.
İlk yardım candır.
Şuradan arkadaşlar hemen döneceğiz hikayemize. Hani benimle atlayan olur kardeş. Ben yeter kendimi korurum abi.
Uuu.
Hadi üç kişi mi varmış? Hadi yukarı mı varmış? Vallahi öldüremeseydim yani kendime bildiğiniz küfür ederdim.
Küfür yok.
Evet ya. Yani o zaman botun botu derdim kendime.
Onu diyebilirsin.
Ama adamın M yedi yüzü varmış. Hayırdır kardeşim? Öldürmesi yani normal bence. M yedi yüzü var.
Öldüremedi zaten. Anormal.
Yani bence yani öldürseydi de kendime bir şey demezdim abi.
<laughs> Ama görmeyecektir o silah. Victoria. Niye almadın?
Dur dur.
Victoria dedi. Aha.
Almayacağım M dört ya.
Aa var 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 var.
M yedi yüz mü?
Adam var adam adam adam.
Hadi M yedi yüzü var adamın. Ya ama iki yerden sıkmadığınızda. Bu dörtlü takım herhalde.
Bak dedin o dörtlü takımı gerektiği zaman öldürürüz.
Neyse dedi.
Gerektiği zaman da öldürürüz.
Neyse çok öldük ya biz.
Vallahi çok öldük.
Karımız da elden gitti.
<laughs> Öyle dediğimize bakmayın. Kar diyoruz.
Kar doksan sekiz kar.
Karımız yani.
Karımız. <laughs> Bir dakika arkadaşlar.
Kırmızı ya.
Bunlar ne işe yarıyordu? Ha, durun durun hatırladım.
Arkadaşlar e, Kerem bir gösterir misin e, eğer bizi takip. Öbür videolarımızda da söylemiştik.
Ha, arkadaşlar her bizi takip edene
Şu anda fazla olmayabilir ama
biriktiriyoruz. Biriktirmeye başladım. Ben dün biriktirmeye başladım ve bugüne kadar bu kadar oldu. Size atacağız.
bak futbolcu da var.
Atacağız. Takip edenlere atacağız.
Tavuk da var.
Ekstradan on tavuk atıyoruz. Ha, arkadaşlar bizi takip edene beş tavuk atıyoruz. Her şeyi yapana on tavuk atıyoruz.
Arkadaşlar bu şaka değil yani, bende de bayağı var, kendi kimi gösteremiyorum ama öbür videomuzda ben kendi kimi de göstereceğim.
Enes abimde de beş tane çay, iki tane tavuk, bir tane futbolcu var.
Bende iki tane de futbolcu var.
Ama ben herkese attığım için öyle oluyor arkadaşlar.
Aha, kolay toplanılıyor.
Aynen, hızlıca bir şu maçı da atalım yani artık bir
Aynen.
Diamond Rome.
Arena at istersen. Uçakta beraber gel.
Lan ne uçağı lan? Başladı ya.
Allah lan ne uçağın.
Ya
Alışmışız be.
arkadaşlar ee, benim hesabım gitti biliyorum. Ama ben yani yeni hesap kurdum, otuz seviye olmaya çalışıyorum. İsteyenlerle beraber P U B G oynayabileceğim.
yirmi sekiz şu anda.
Bir dakika, bayılırım ya bu silaha. Ama bu modda. Lan olmuyor ha. Uçuyorum abi, şuna bak ya. dört x'le oynadığımız günler ya.
Arkadaşlar o gün o, bir gün oda kurmuştuk, tamam mı? Dün. Kurduk abi odayı. Sonra ortaya gittim, A V M'ye yanıma aldım. Dayılar, dayılarımla oynadık. Emin dayımın tam he, böyle tam bir vurmuşum A V M'yle bir anda. Böyle bir anda bir çıktı. Pat diye vurdum. Efsane ya.
Club.
Şans ya. Ya bak yani şöyle de diyemem. Bile bile vurdum. Biliyordum diyemem. Ama
Bence A V M vuruşlarının çoğu şans.
aynen zaten öyle.
Bu modda güzel gidiyor ya o silah.
Hafif hafif şeydi.
Hafif makinalı ama yani az, bütün hafif makinalıların hasarı az. Ama yani hızlı sıkışları falan var.
Aynen hafif.
Hadi gelin lan. Gelin yiyorsa. Arkadaşlar bir de ben altı x sevdiğim için böyle altı x alıyorum. Önümüze gelene bin tekme yapıyorum. Bir de yatarak çıksam.
Biz de ona okulda önümüze gelene on tekme diyorduk.
<clears throat> Seksen ne seksen? Uy, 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 uy.
Nice shot! Cover me!
Ölseydim var ya. Al, al oradaki yeleği.
Lan. Arkadaşlar bir dakika ya.
Video durdu mu?
Ha, durmuyor durmuyor.
Tamam okey.
Durun ben şunu bir öldür. Arkadaşlar hemen bir dakika. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bizi bastılar. Altı leş oldum. Bizim adamlar botluk yapmaya devam ediyor.
The red team is in the lead.
Kardeşim ama yani.
Sana bol şans. Ben birazdan geliyorum.
Lan sen, aa sen gittin.
The blue team is unstoppable!
Sen gittin bombaya iki kişi oturdun vallahi. Vallahi yedinci kili silahla aldı. Bombaya yedi kişi ot ay, ay ne yedi kişisi iki kişi oturttum. Kardeşim sen herhalde bombaya oturdun.
Lan biliyor muydum benim orada olduğunu? Odada tek kaldım lan. Lan beni yalnız bırakmayın. Bombayı yedi o mal. Lan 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 lan. Lan P P deneyecek. Kardeşim sen hayırdır keleşe susturucu takıyorsun? Benim susturucum varsa üstüme niye kompansatör yapayım ya? Bakalım zaten kompansatörlüymüş. Selam sesler. Bunlar zaten.
Nice shot. Target down. Reloading.
Ben oyuncu muyum? Yani bir olayları almak istiyorum. Güzel bir kar oyuncusu var herhalde oyunda. Arkadaşlar değiştirmiyor silah. Ya.
Oo güzel öldün ha. <laughs> Daha yeni geldim.
Eğilerek kafadan vurdu hem de. Eğildi bir de.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Yani benim takımımız olmasa, yani bir de ben bu vuruşlarda noob olmasam.
Target down. Cover me.
Kendiniz düşünün kardeşim. Lan bu mal ne yapıyor burada ya?
Nice shot. Reloading.
Arkadaşlar oyun takıldı, oyun takıldı.
Ya yarısını sen almışsın killerin.
Cover me.
Oo, o neydi lan?
Reloading.
Pusmuş. Oyunumuz bug'a girdi lan.
Daha yeni söyledim.
Ohohoho.
No mercy.
Neler oluyor? Bak yine pusuyor bu çakal.
Cover me.
Hop yere yatmak.
Be careful.
Kötü
You're
Çok iyi.
bir şey.
losing the game.
Ya.
The blue team doesn't have a lot of time left.
<clears throat>
Öldürdü. Enes abi numara istemem.
Nice shot.
Arkadaşlar ben bombacı mülayim miyim, yorumlara yazın.
Oo.
Yani çok biraz önceden iki kişi aldım bombaya.
Güzel sıktın ama maalesef dostum.
Adam vallahi adam yani adama helal olsun.
Ama
Oha maçı döndürüyormuşuz ya. Ben de döndürmüyoruz diye eğlencesine oynayayım dedim. Ama eğlenceyi bir hemen asıl
Oy.
Aldım. Yemin ederim ki aldım.
Aldı ama öldünüz kanka.
Kanka çekil oradan ya. Hay ben sizin.
Alamazdınız zaten. Sizde noob vardı bir tane. İki de bir ölüyordu.
Bakayım mı? Rahat bir kişi yirmi kere öldü. Çünkü şu Meher Muab çok öldü. Çok öldü.
Ama adam aldı da ki.
Lan bir de karşı takım bile benim benden daha az leş almış lan.
Ama karşı takım bir de dört kişi ya.
Ay aynen.
Hem zaten bizimkiler noob artı. Allah.
Arkadaşlar şuradan videoya like atın ya. Vallahi sinirim bozuldu. Bu, ben
Yani
Like atın.
Vektörü ne yapayım abi?
videoyu izliyorsunuz.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz, like. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.